Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte armutla bir deney yapacağız. Evet. İlk önce bunu şöyle yıkayacağız. Ondan sonra bununla, bu bıçakla şöyle küçük küçük kareler keseceğiz. Ondan sonra da ısıracağım. Ondan sonra direkt küp küp ağzına geliyor. Hemen bunu deneyeceğiz. Hemen bunu hemen yıkayıp geliyorum ve yıkamadan önce ben yeni bir YouTube kanalı açtım. Evet ama şu an YouTube bunu bilmediği için algılamıyor. Sadece bir tele kur şey neydi? Kanalı açtığım telefonda var. Yani telefon ise bu. Anamın telefonu. İşte şu an YouTube onu algılamıyor ve belki algılamış da olabilir bugün. İster isterseniz deneyebilirsiniz. Bu arada kanalımın adını söylüyorum. Kanalın adı H iki A'ya. Şimdi yeni kanalımın adı H bir A. Tamam şimdi arkadaşlar bunu yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar nasıl yıkadığımı göstereyim. İlk önce şöyle çeşmeyi açıyoruz. Allah, kolumu ıslattım. Şimdi böyle armutu koyuyoruz, bekletiyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Yine kolumu ıslattım. Bu ne kadar bir şanssızlık. Ondan sonra şunu böyle şöyle yapıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu keseceğiz. Ama birazcık uzun sürüyor. Yani ben şu videoyu kesebilirim şu an. Gördüğünüz gibi. Şu an anneleriniz, babalarınız izin vermiyorsa bıçak kesmeye, babalarınıza yoksa ablalarınıza yaptırabilirsiniz. İzin vermezlerse yapacak bir şey yok. Şimdi ilk önce çizgiler. Hadi tutturamadım ya. Gördüğünüz arkadaşlar böyle çizgiler oluşturdum. Şimdi kareler sıra. Arkadaşlar kenarları taşırsanız da olur. Yani bir şey olmaz demek istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz havalar artık kırk kırk altı derece yoksa elli derece olmaya başladı. Çok sıcak oluyor hava. En çok Türkiye'de abicim. Türkiye o kadar sıcak olmaya başladı ki. Yanıyorsun resmen. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kare kare. Ben birazcık daha uzatacağım. Siz isterseniz kısa yapabilirsiniz. Küçük ağzınız varsa. Evet, tamamdır. Biraz daha uzun yaptık. Şimdi arkadaşlar bunlar küp küp ya. Küp küp. İşte bunu ısırıyoruz. Aynen bismillah. Bakın. <laughs> Ha. Çıkmadı. Bir dakika dur. Arkadaşlar parmaklarımdan gözükmez diye biliyorum. Gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Bir de ısırdığım armuta bak. Kareler çıkıyor. Bayağı iyi lan. Oha. Yuh. Bunu yapacağımı hiç beklememiştim. Armutun tadı da çok güzel. Efsane. Hmm. Şekle bakın. Gördüğünüz gibi. Hmm. Arkadaşlar bir de bu son armut. Söyleyeyim. Son armutla çekiyorum bu videoyu. Bu kötüleşmeye başladı ha. Çıkan parçaya bak. <laughs> Arkadaş. Öyle yapacağız dedik de kendimiz yere bulduk. Şimdi arkadaşlar alıyorum elime. Videoyu kesip geliyorum. Arkadaşlar pide yiyeceğim diyeceğim. Pide yiyeceğim de üç tane pide kalmış. Bu ne? Bu ne? üç tane pide kalmış. Arkadaşlar canınız çekmesin diye baya videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.